Trade Wars YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle Near cüzdan kurulumu ve kullanımı üzerine konuşacağız. Near Wallet henüz bir tarayıcı eklentisine sahip değil. Near cüzdan açmak ya da hali hazırda sahip olduğunuz bir cüzdana erişebilmek için near nokta org sitesine girmeniz gerekiyor. Near cüzdan açmak için linkini videonun açıklama kısmına da bırakacağım near nokta org sitesine giriyoruz. Sol altta yer alan Wallet butonuna basıyoruz. Ardından Create Account butonuna basıyor ve Get Started diyoruz. Karşımıza üç seçenek çıkıyor. Anahtar kelimeler, soğuk donanım cüzdanı, e-mail. Bizler anahtar kelimeleri seçip Secure My Account diyoruz. Ardından karşımıza on iki kelimelik bir kombinasyon geliyor. Bu kombinasyonu ve kelimeleri çok güvenli bir şekilde saklayın ve asla kimseyle paylaşmayın. Bu kelimeler cüzdanınıza farklı tarayıcılar, farklı cüzdanlar, hatta farklı cihazlardan erişebilmenizi sağlıyor. Kelimeleri sırayla kaydettikten sonra Continue yani devam diyoruz. Karşımızda çıkan ekranda bizden anahtar kelimelerden sekizincisini yazmamız isteniyor. sekizinci anahtar kelimemizi yazdıktan sonra Verify and Complete yani doğrula ve tamamla butonuna basıyoruz. Daha sonra bizden cüzdanı aktifleştirmemiz isteniyor. Cüzdanı aktifleştirmemiz için Your Wallet adres bölümünde yazan adrese en az sıfır nokta bir Near yollamamız gerekiyor. Bu adresi tek seferlik kullanacağımızı ve asıl adresimizi henüz aktifleştirmediğimizi bilmenizi isterim. Peki Near cüzdanımıza nasıl para gönderebileceğiz? Your Wallet adres bölümünde yazılı olan Near cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Cüzdan adresimizi kopyaladıktan sonra Near'ın bulunduğu herhangi bir merkezi borsaya girip, ki biz Huobi borsası üzerinden göstereceğiz, Near yollamamız gerekiyor. Hesabımızda kullanılabilir bakiye olarak Near maalesef yok. Elimizde bulunan U S D T'leri Near'a çevirmek için önce Markets bölümüne, oradan da Spot Market bölümüne geliyoruz. Arama kısmından Near U S D T işlem çiftini aratıyoruz. Buy Near deyip elimizdeki U S D T'lerle Near alıyoruz. Ardından Balances butonuna basıp Assets Overview diyoruz. Spot Accounts bölümüne geliyoruz. Near'ların olduğu bölümde yer alan Withdraw yani çekme butonuna basıyoruz. Ardından kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. A kısmının Near olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer değilse Near'ı seçiyoruz. Fee ücretlerini ve küsuratları da hesap edip göndermek istediğimiz miktarı sıfır nokta yirmi Near olarak giriyor ve Withdraw butonuna basıyoruz. Kutucuğu işaretleyip Confirm yani doğrula diyoruz.
Daha sonra mailimize gelen kodu ve Google Authenticator kodunu girdikten sonra tekrar Confirm deyip işlemi onaylıyoruz. Bir süre sonra Near cüzdanımıza geçiyor. Transfer işlemi gerçekleştikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradaki Add a Custom Address butonuna basıyoruz. Account I D bölümüne cüzdanımıza vermek istediğimiz ismi yazıyoruz. Mesela biz Navy Investors nokta near ismini alalım. Navy Investors nokta near ismini yazdıktan sonra Reserve My Account I D butonuna basıyoruz. Tekrar anahtar kelimeler seçeneğini işaretleyip Continue yani devam et diyoruz. Çıkan anahtar kelimeleri tekrar güvenli bir şekilde kaydediyoruz. Ardından Continue butonuna basıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda bizden anahtar kelimelerden ikincisini yazmamız isteniyor. İkinci kelimeyi yazdıktan sonra Verify and Complete diyoruz. Next diyoruz. Ardından Approve butonuna basıyoruz. Ve Near cüzdanımız kullanıma hazır. Buraya kadar olan kısmı tamamladıysanız artık bir Near cüzdana sahipsiniz. Ekstra yapmanız gereken bir şey yok. Buradan sonraki kısımda cüzdanımızın bölümlerini ve yapılabilecek diğer işlemleri anlatacağız. Sağ üstteki butona bastığımızda Navy Investors nokta near isimli cüzdanımızı ve hemen altındaysa hesabımızı aktifleştirmek için kullandığımız en az sıfır nokta bir Near göndermemizin istenildiği cüzdan adresini görüyoruz. Bir de staking bölümü bulunuyor. Peki Near tokenları nasıl stake edebiliriz? Öncelikle aktive olan Navy Investors nokta near isimli cüzdanımıza Near göndermemiz gerekiyor. Huobi'deki hesabımıza girip Balances butonuna basıyor ve ardından Spot Account butonuna basıyoruz. Near'ların olduğu bölümde yer alan Withdraw yani çekme butonuna basıyoruz. Adres kısmına Navy Investors nokta near yazmamız yeterli olacak. A kısmının Near olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer değilse Near'ı seçiyoruz. Göndermek istediğimiz miktarı da girdikten sonra Withdraw butonuna basıyoruz. Kutucuğu işaretleyip Confirm yani doğrula diyoruz. Daha sonra mailimize gelen kodu ve Google Authenticator kodunu girdikten sonra tekrar Confirm deyip işlemi onaylıyoruz. Bir süre sonra Near cüzdanımıza geçiyor. Küçük bir hatırlatma. Stake işlemi yapmayacak olsak bile Near ağında işlem yapabilmek için cüzdanımızda bir miktar Near bulunması gerekiyor. Merkezi borsalarda otomatik olarak kesilen komisyon Near ağı özelinde düşünürsek merkezi olmayan borsalarda ve transfer işlemlerinde Near olarak kesiliyor. B S C ağında B N B olarak, Avalanche ağında AVAX olarak, Polygon ağında Matic olarak komisyon alınması gibi. Verdiğimiz bu ön bilgilerden sonra şimdi stake işlemine geçelim.
Elimizdeki coinleri stake edebilmek için üst bölümde yer alan staking bölmesine girip Stake My Tokens butonuna basıyoruz. Şimdi Validator seçmemiz gerekiyor. Validator seçerken fee'si düşük olan bir Validator seçmemiz yararınıza olabilir. Herhangi bir Validator seçtikten sonra Stake with Validator butonuna basıyoruz. Ardından stake etmek istediğimiz Near adedini yazıyoruz ve Submit Stake butonuna basıyoruz. Confirm diyoruz. Elimizdeki Near'ları bu şekilde stake'e koymuş olduk. Peki Near ekosistemi üzerindeki tokenları Near cüzdana nasıl gönderebiliriz? Octopus Network üzerinden bunu göstereceğiz. Octopus Binance'te bulunmadığı için M X C borsası üzerinden bunu açıklayacağız. Wallet yani cüzdan kısmına giriyoruz. O C T bölümündeki Withdraw butonuna basıyoruz. Kutucukları işaretliyoruz ve OK diyoruz. Address kısmına Near cüzdan adresimizi yazıyoruz. Bizim adresimizin ismi navy investors nokta near. Adresi yazdıktan sonra A kısmının Near olup olmadığını kontrol ediyoruz ve eğer değilse Near'ı seçiyoruz. Göndermek istediğimiz miktarı da girdikten sonra Submit yani onayla butonuna basıyoruz. Mailimize gelen kodu ve Google Authenticator kodunu girdikten sonra Confirm deyip işlemi onaylıyoruz. Borsanın işlem hızına göre değişmekle beraber yaklaşık bir iki dakika içinde Octopus tokenlarımız Near cüzdana geçiyor. Cüzdanın bir diğer bölümü de sahip olduğumuz N F T'leri gösteren Collectibles yani koleksiyonlar bölümü. Bu cüzdanda herhangi bir N F T'ye sahip olmadığımız için bu bölümde bir şey göremiyoruz. Recent Activity bölümü de cüzdan üzerindeki son transfer işlemlerini görmemize yarıyor. Cüzdan hareketlerini görmek için Recent Activity bölümündeki View All butonuna basmamız yeterli. Bu sayfa üzerinden cüzdanımız üzerinde gerçekleşen Near tokenların transfer geçmişini görmemiz mümkün. Peki Near cüzdanımızdan bir yere nasıl para gönderebileceğiz? Elimizde bulunan Octopus'ları M X C hesabımıza göndermek için neler yapabileceğimize bir bakalım. Öncelikle M X C hesabımızın wallet kısmına geliyoruz. Deposit'e tıkladıktan sonra arama kısmına O C T yazıyoruz. A kısmının Near Protocol olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer değilse Near Protocol'ü seçiyoruz. Ardından çıkan adresi kopyalıyoruz. Near cüzdanımızdan gelip Send yani gönder butonuna basıyor ve ardından Octopus'u seçiyoruz. Göndermek istediğimiz miktarı giriyoruz. Ardından Continue butonuna basıyoruz. Çıkan ekrandaki kutucuğa M X C borsasında kopyalamış olduğumuz Octopus Near adresini yapıştırıyoruz. Ardından Continue diyoruz. Sonrasında Confirm and Send diyoruz.
Ve transfer işlemi tamamlandı. Bir süre sonra Octopus tokenların M X C hesabına geçtiğini görüyoruz. Cüzdanımızın güvenliğini artırmak için farklı yöntemler de mevcut. Cüzdanımıza ek güvenlik önlemleri tanımlamak istiyorsak öncelikle Account bölümüne gelmemiz gerekiyor. Hesabımızın güvenliğini e-mail ile veya iki faktörlü doğrulama yöntemiyle artırabiliriz. İki faktörlü doğrulamayı cüzdanımıza tanımlayabilmemiz için cüzdanımızda belirli bir miktarda Near token bulunması gerekiyor. Bu miktarın altında Near token'ımız varsa iki faktörlü doğrulamayı aktive edemiyoruz. Cüzdanımıza e-posta adresimizi tanımlamak için e-mail bölümündeki Enable butonuna basıyoruz. Çıkan ekrandaki boşluğa mail adresimizi yazıp Continue diyoruz. Mail kutumuza gelen kodu ekrandaki kutucuğa yazıp Verify and Continue butonuna basıyoruz ve e-mailimizi cüzdanımıza tanımlamış olduk. Evet sevgili Trade Wars takipçileri, bu videomuzda Near cüzdan kurulumu ve kullanımı üzerine konuştuk. Sorularınızı videonun yorum kısmına belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.